Yazılıya Hazır mısın kanalımızdan herkese selamlar arkadaşlar. onuncu sınıflar için fonksiyonlar konu anlatım videosu ile karşınızdayız. Arkadaşlar bu konu anlatım videomuzun tüm içeriklerini Simedyan Akademi'nin onuncu sınıflar için hazırlamış olduğu Matematik iki kitabından derledik. Kitabın tamamını temin etmek isteyen arkadaşlarımız açıklamalar bölümündeki linke tıklayarak kitabın satış mağazasına ulaşabilirler. Ben şimdi konu anlatımına başlıyorum. Fonksiyon kavramı arkadaşlar onuncu sınıflarda gördüğümüz fonksiyon konusu bizim için çok çok önemli bir mevzu. Çünkü fonksiyonlar konusunu bir defa işlemeye başladıktan sonra artık neredeyse tüm matematik eğitim hayatımız boyunca karşınıza çıkıyor olacak. Şimdi tanımına bir bakalım. A ve B boş olmayan birer küme olmak üzere A kümesinin her elemanını B kümesinin bir ve yalnız bir elemanına eşleyen ilişkiye A'dan B'ye tanımlı fonksiyon denir. Fonksiyonları genellikle arkadaşlar F, G ve H gibi küçük harflerle gösteriyor olacağız. Şimdi Venn şemasıyla görürsek anlamak daha kolay olacak. A'dan B'ye tanımlı f fonksiyonu için F A'dan B'ye veya A B okun üzerine F de yazabilirsiniz. Bu A'dan B'ye tanımlı bir f fonksiyonunu anlatıyor. A dediğimiz küme, yani okun aslında çıkmış olduğu kümeye biz tanım kümesi diyoruz. B kümesine de, yani okun gittiği yer aslında fonksiyonun sonuçlarını bulduğumuz yere de artık değer kümesi adını veriyoruz. Değer kümesinin içerisinde burada gördüğünüz gibi bakın F A diye anlattığımız kümeye de artık görüntü kümesi denir. Şimdi görüntü kümesiyle ilgili hemen şunu yazayım. F A dediğimiz bu görüntü kümesi arkadaşlar daima değer kümesinin içerisindeki bir fonksiyon. Bunu unutmayın. Bunu daima yazıyor olacağız. Şimdi tanımını bir netleştirelim. Tanım şudur. Verilen bir ilişkinin, yani bir bağıntının fonksiyon olabilmesi için bir, tanım kümesinde eşleşmemiş eleman olmamalı. Tanım kümesindeki her eleman değer kümesinde yalnız bir eleman ile eşleşmeli. Eğer bu şartları sağlayamazsak yazdığımız bağıntı, yazdığımız ilişki bir fonksiyon değildir diye söylüyoruz. Şimdi hemen e, birinci örneğimizde bir bakalım A'dan B'ye tanımlı f fonksiyonuna. Gördüğünüz üzere A'dan B'ye tanımlı, okların yönü zaten kimin tanım kimin değer kümesi olduğunu anlatıyor. Burada tanım kümemiz gördüğünüz gibi A kümesi, değer kümemiz de arkadaşlar B kümesi. B'nin içinde oluşan, yani görüntülerin oluşturduğu kümeye de artık arkadaşlar görüntü kümesi adını veriyoruz. Şimdi tanım kümesi için A demiştik. Açtım tırnaklı parantez A, B, C, D diye yazdım. Değer kümesi dediğimizde B kümesinin tamamına bakıyorum.
bir, iki, üç, dört ve beş. Görüntü kümesi dediğimizde de ne demiştik? F'teki, daha doğrusu A'daki elemanları B'deki bazı elemanlara taşıdığımızda tamamına da taşıyabiliriz. Problem değil. Oluşan kümeye artık arkadaşlar görüntü kümesi adını veriyoruz ki bir, iki, üç ve dört. Eğer bunu liste biçiminde yazacak olursak da şöyle gösteriyoruz. Bakın. A gördüğünüz gibi üç ile eşleşti. A üç devam ediyorum. Sonra B dört ile eşleşti. B dört daha sonra C bir ile eşleşti. C bir. Son olarak da arkadaşlar D de ikiye gitmiş. O da D iki diye yazdık. Tırnak parantez içerisinde de bu şekilde gösterdik. Liste yönteminde şu yazışa dikkat edin lütfen arkadaşlar. Birinci eleman daima tanım kümesinin elemanlarıdır. İkinci eleman daima arkadaşlar değer kümesinin elemanlarıdır. İleride bu bize şöyle bir kolaylık da sağlayacak. Koordinat sistemini çizdiğimizde aksi belirtilmediği sürece x ekseni tanım kümesini temsil eder. Y ekseni de artık arkadaşlar değer kümesini anlatıyor olacak. Şimdi ikinci örneğimizde gördüğünüz üzere dört tane ilişki var. Bunlardan hangileri fonksiyondur, hangileri değildir diye sormuş. Birinciye baktığımızda A iki ile buluşmuş. Sonra B üç ile buluşmuş. C bir ile buluştu. D de dört ile buluştu. Tanım kümesindeki her elemanın birer tane görüntüsü var. Tanım kümesindeki hiçbir eleman karşıda iki elemanla buluşmadığına göre demek ki arkadaşlar birinci yazmış olduğumuz ifade bir fonksiyondur diyoruz. İkinciye baktığımızda hemen yazıyorum bakın A ikiye gitti, sonra B bire gitti, D ikiye gitti. Gördüğünüz gibi tanım kümesindeki C boşta kaldı. Biz ne demiştik? Bir ilişkinin, bir bağıntının fonksiyon olabilmesi için tanım kümesinde boşta eleman kalmamalıydı. Dolayısıyla ikinci ifademiz artık arkadaşlar fonksiyon değildir diye söylüyoruz. Üçüncüye baktığımızda tanım kümesinin bütün elemanları gördüğünüz gibi bire gitmiş. A bir, B bir, C bir, D bir. Yani tanım kümesindeki her elemanın birer tane görüntüsü var. Tanım kümesinde boşta eleman kalmadı. O zaman arkadaşlar bu ifadede bir fonksiyondur diyoruz. Buradan şöyle bir yorum da yapabilirsiniz. Unutmayın. Tanım kümesinin tüm elemanları aynı noktaya gidebilir. Bu bir problem değil. Hatta fonksiyon çeşitlerinden unutmayın arkadaşlar. E, sabit fonksiyonu anlatıyor olacak. Dördüncüye baktığımızda A buradan üçe gitmiş. Devam ediyorum. B bire gitmiş ve dörde gitmiş. Zaten bunu yazdığım anda fonksiyon olma özelliğini kaybetti. Çünkü ne demiştik arkadaşlar? Tanım kümesindeki her elemanın yalnız bir tane görüntüsü olmalıydı. Ama burada B hem bire hem dörde gittiği için fonksiyon olma şartını bozdu. Dolayısıyla ikinci ve dördüncü ifadeler fonksiyon değil, birinci ve üçüncü bağıntılarda birer fonksiyondur dedik.
Devam edelim. Liste yöntemiyle yazılmış bir fonksiyon var. A eşittir x, y, z, B eşittir bir, iki, üç kümeleri için A'dan B'ye tanımlanan ilişkiler verilmiştir. Hangisi ya da hangileri fonksiyondur? Ne dedik? Tanım kümesini adam A, değer kümesinde B olarak vermiş. A'dan B'ye gidiyoruz. x bir, X değer kümesinde bir elemanla buluştu. x iki. İşte bu ifade bir fonksiyon değildir. Çünkü ne söylemiştik? Tanım kümesindeki her elemanın bir tane görüntüsü olmalıydı. Ama burada daha tanım kümesinin ilk elemanında az önce söylediğim kuralı sağlamadığı için birinci bağıntı fonksiyon değildir. İkinciye baktığımızda x bire gitti, y bire gitti, z bire gitti. Aslında bu bir sabit fonksiyon. Tanım kümesinin her elemanı karşıda bir eleman ile eşleştirilmiş. Tanım kümesinde boşta eleman kalmadı. Dolayısıyla arkadaşlar ikinci ifademiz bir fonksiyondur diyoruz. Üçüncüye baktığımızda x ikiye gitmiş. Şöyle göstereyim hatta. X ikiye gitmiş. Sonra y üçe gitmiş. Sonra da z bire gitmiş. Tanım kümesindeki her elemanın bir tane görüntüsü var. Tanım kümesinde boşta eleman kalmadı. Demek ki arkadaşlar üçüncü ifadede bir fonksiyondur diyoruz. Dördüncüye baktığımızda x bire gitmiş, y de üçe gitmiş. Bunu hemen yazalım. İşte x bire gitti, sonra y de üçe gitti. Ama tanım kümesinin elemanı olan z değer kümesinde herhangi bir eleman ile eşleştirilmediğine göre dördüncü ifade artık arkadaşlar fonksiyon değildir diyoruz. Beşinciye baktığımızda x üçe gitmiş, hemen yazalım. X üçe gitti, sonra z bire gitti, devam ediyorum, y dörde gitti. Şimdi y karşıda birine gitti ama dört dediğiniz eleman değer kümesinde yok. Dolayısıyla yazmış olduğumuz ifade evet bir fonksiyon olabilir. Ama bizden istenen A'dan B'ye şartını sağlamadığı için beşinci ifademizde artık fonksiyon değildir diyoruz. Dördüncü sorumuzda bunu neredeyse arkadaşlar her kitapta görüyoruz. Ee, okul kitabında da M E B'in kendi kitabında da var olan bir ifade. F iki, beş, yediden reel sayılara tanımlanmış ve şöyle bir işlem verilmiş. Tanım kümesindeki her elemanın iki katını alıp üç ilave eder. Aslında bu bir denklem kurma ifadesi. Hemen A şıkkına bakın. Fonksiyonun cebirsel ifadesi istenmiş. Yazıyorum. Değişkenime x dersem, ki bu değişken burada unutmayın tanım kümesinin elemanını temsil ediyor. Tanım kümesindeki her elemanın iki katını alıp üç ilave eder. Yani iki x artı üç artık arkadaşlar bu fonksiyonun denklemi oldu. Daha sonra F A görüntü kümesini bulmamızı istemiş. Yani tanım kümesindeki her elemanın tek tek fonksiyonda yerine yazılması isteniyor. X yerine iki yazdım. F iki eşittir iki çarpı iki artı üçten yedi oldu. Devam ediyorum.
X yerine beş yazdığımızda f beş eşittir iki çarpı beş artı üç, sonucumuz on üç oldu. Sonra x yerine yedi yazdığımızda f yedi eşittir iki çarpı yedi artı üç. on dört artı üç sonucumuz da on yedi. Bizden görüntü kümesi istenmişti. Unutmayın, tırnaklı parantez içerisinde yazıyorum. yedi, on üç ve on yedi de bu fonksiyonun artık arkadaşlar görüntü kümesi oldu. Şimdi denklem halinde yazılışına özellikle dikkat edin bakın. Fx eşittir y diye yazdığımızda ki bu y aynı zamanda denklemi de temsil ediyor. X diye söylediğimiz ifade her zaman tanım kümesinin elemanları. Y diye yazdığımız ifade de artık arkadaşlar değer kümesinin elemanları. Ve bu değer kümesindeki elemanları birleştirdiğimizde de görüntü kümesini elde ediyor olacağız. Bu detaya da dikkat edin. Geldim beşinci sorumuza. A eşittir eksi üç sıfır iki kümesi için f A'dan R'ye fx eşittir üç x artı bir olduğuna göre f A kümesinin elemanları toplamı nedir? Şunu unutmayın. F'in içine hiçbir zaman büyük harf yazılmaz. Büyük harf yazıldıysa bu kümenin tamamını yerleştirmemiz gerektiğini anlatıyor. Dolayısıyla eksi üç, sıfır ve iki sırasıyla yerine yazıyorum. X yerine eksi üç yazdığımızda üç çarpı eksi üç artı bir, eksi dokuz artı bir sonucumuz eksi sekiz. Sonra x yerine sıfır yazdım. üç çarpı sıfır artı bir sonucumuz bir oldu. X yerine iki yazdığımızda f iki eşittir üç çarpı iki artı bir sonucumuz yedi. Bizden görüntü kümesinin elemanların toplamı istenmiş. Hepsini topladığımızda sonucumuz da artık arkadaşlar sıfırdır diyoruz. Geldim altıncı sorumuza. F eksi bir açık dört kapalı aralığından reel sayılara tanımlı bir fonksiyon. Fx eşittir iki x artı bir fonksiyonunun görüntü kümesini bulunuz. Şimdi e, buna dikkat edin arkadaşlar. Şu yüzden dikkat edin. Az önceki sorularda olduğu gibi burada işte e, tek tek değerleri yazamazsınız. Çünkü eksi bir ile dört aralığı o aralıktaki bütün reel sayıları yani sonsuz tane değeri temsil ediyor. Benim bunları tek tek yerine yazacak halim yok. Dolayısıyla burada aralık çözümü yapıyor olacağız. Bu detaya da özellikle dikkat edin. Şimdi başlıyorum. Bizim tanım kümemiz eksi bir ile dört. Yani eksi bir küçüktür x, o da küçük eşittir dört. Bu ifadenin iki x artı bire dönüşmesi isteniyor. Yani iki ile çarptım. Eksi iki küçüktür iki x, o da küçük eşittir sekiz. Sonra bir ekledim. Eksi bir küçüktür iki x artı bir, o da küçük eşittir dokuz. Bu yazdığımız ifade zaten fx'i temsil ediyor. Dolayısıyla arkadaşlar görüntü kümemizde eksi bir açık dokuz kapalı aralığıdır diyoruz. Dediğim gibi buna dikkat edin. Tanım kümesinde tırnaklı parantezli elemanlar yazıldıysa bunları tek tek yerine yazabiliriz. Bunda bir problem yok. Fakat eksi bir dört şeklinde açık aralık kapalı aralık şeklinde yazılması bize bütün reel sayıların tek tek yazılması gerektiğini anlatıyor. Bunu da yapamayacağımız için daima arkadaşlar çözümü aralık olarak yapıyor olacağız.
Geldim yedinci sorumuza. F A'dan R'ye fx eşittir dört x eksi iki fonksiyonu tanımlanıyor. F A iki, on, yirmi iki olduğuna göre A kümesini bulmamız istenmiş. Bu sefer de şu var bakın. Tanım kümesinin elemanları dört x eksi iki de yerine yazılmış. Sonuç iki, on ve yirmi iki çıkmış. O zaman arkadaşlar şöyle söylüyoruz. dört x eksi iki eşittir iki. dört x eşittir dört. Her yeri dörde böldüğümüzde x buradan bir oldu. Daha sonra dört x eksi iki eşittir on. Eksi ikiyi karşıya aldım. dört x eşittir on iki. Her yeri dörde böldüğümüzde x de artık arkadaşlar üç oldu. Sonrasında da yirmi iki için aynı işlemi tekrar ediyorum. dört x eksi iki eşittir yirmi iki. dört x eşittir yirmi dört. Her yeri dörde böldüğümüzde x de artık altı oldu. Tanım kümemiz bir, üç, altı. Artık onu da arkadaşlar tırnaklı parantez içerisinde yazdığımızda A kümesini elde etmiş olduk. Geldim sekizinci sorumuza. F R'den R'ye fx eşittir üç x eksi bir olduğuna göre f dört artı f eksi bir bölü f eksi iki ifadesinin sonucu nedir diye sormuş. Yani burada artık tek tek sayısal değer bulmamız isteniyor ve bulduğumuz bu değerlerle de artık burada verilen işlemi tamamlıyor olacağız. X gördüğümüz yere dört yazalım. F dört eşittir üç çarpı dört eksi bir. on ikiden bir çıkardık. Sonucumuz artık on bir oldu. Devam ediyorum. X yerine eksi bir yazdım. F eksi bir eşittir üç çarpı eksi bir eksi bir. Sonucumuz eksi dört oldu. X yerine eksi iki yazdığınızda üç çarpı eksi iki eksi bir. O da artık arkadaşlar eksi yedi. Bulduğum değerleri artık ifadede yerleştirirsek on bir artı eksi dört bölü eksi yedi. Payımız yedi, paydamız eksi yedi. Bunları da birbirine böldüğümüzde sonucumuz artık arkadaşlar eksi birdir diyoruz. Dokuzuncu sorumuzda reel sayılarda tanımlı f fonksiyonu için fx eşittir üç x eksi k, f iki eşittir sekiz olduğuna göre k nedir? Ee, çok basit bir soru. Sorunun zorluğundan ötürü yıldızlamadım. Şu yüzden yıldızlıyorum. Matematikte bizim şunu anlamamız gerekiyor. Denklemde gördüğünüz gibi bir bilinmeyen var ki x'ten bahsetmiyorum. X evrensel bilinmeyen denklemi kurmak için kullandığımız ifadedir bu. Burada bilinmeyen ifade k. Zaten bir tane bilinmeyen var. O yüzden soruda da bize bir tane bilgi verildi. X yerine iki yazılırsa eğer sonuç sekizi anlatıyor. Şimdi ikiyi yerine yazdığınızda f iki eşittir üç çarpı iki eksi k eşittir sekiz. altı eksi k eşittir sekiz. Sağa aldım. Bunu da sola aldığımızda altı eksi sekiz eşittir k. K da artık arkadaşlar eksi ikiye eşittir diyoruz. onuncu sorumuzda R'de tanımlı f fonksiyonu için f iki x artı bir eşittir üç x olduğuna göre f yedi nedir diye sorulmuş. Şimdi burada şu detaya dikkat edin lütfen arkadaşlar.
X yerine yedi yazmıyorum. Bakın içerinin yedi olması isteniyor bizden. İçerinin yedi olması için bizim şunu düşünmemiz lazım. iki çarpı x artı bir nasıl yedi olur? Yani iki x artı bir eşittir yedi. iki x eşittir altı. X yerine demek ki arkadaşlar üç yazmamız gerekiyor. X yerine üç yazdığınızda f yedi eşittir x yerine üç yazmıştım. üç çarpı üç o da artık dokuza eşittir dedik. Geldim on birinci sorumuza. R'de tanımlı f fonksiyonu f üç eksi x eşittir x olduğuna göre f eksi iki kaçtır diye sormuş. Az önceki sorunun aynı mantığı var. Unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle söylüyorum bakın. Buranın eksi iki olması isteniyor. Yani üç eksi x eşittir eksi iki. Sola aldım, sağa aldım. X de buradan üç artı iki. Yani x de artık arkadaşlar beş oldu. Demek ki x yerine beş yazarsanız f eksi ikiyi bulmuş olacağız. Hemen gösterelim bakın. üç eksi beş eşittir beş. üç eksi beş zaten eksi iki oldu. Demek ki arkadaşlar f eksi iki de artık beşe eşittir diyoruz. Geldim on ikinci sorumuza. F R'den R'ye fx eşittir iki x eksi üç fonksiyonu için fa eksi fb eşittir sekiz olduğuna göre f a eksi b nedir? Şimdi a ve b diye iki tane değer var. Biz bunları fonksiyonda yerine yazdığımızda çıkarttık, sonucu sekiz bulduk. O zaman bizim burada a ve b'yi bulabiliyor olmamız lazım. X gördüğüm yere a yazdığımızda f a eşittir iki çarpı a eksi üç. Sonra x yerine b yazdık. F B eşittir iki b eksi üç. Bu iki ifadeyi birbirinden çıkardığımızda sonuç artık sekiz anlatıyor. Şimdi buraya dikkat edin bakın arkadaşlar. iki a eksi üçten iki b eksi üç çıkartıyorum. Bu yüzden eksiden sonra birden fazla terim geldiği için parantez içerisinde yazdım. Ve bu işlem artık sekize eşit. Eksi içeriye dağıttığımızda iki a eksi üç eksi iki b artı üç eşittir sekiz. Eksi üç ile artı üç topladım sıfır. iki a eksi iki b sekiz. Her yeri artık ikiye böldüğünüzde a eksi b de artık dört oldu. Şimdi burası demek ki arkadaşlar soru bizden f dördü istiyor. X gördüğümüz yere artık dört yazdığımızda iki çarpı dört eksi üç sekiz eksi üçten sonucumuz da artık beşe eşittir dedik. Geldim on üçüncü sorumuza. R'de tanımlı f fonksiyonu için f x kare artı x eşittir üç x kare artı üç x eksi bir olduğuna göre f beş nedir demiş. Şimdi burada şu detaya dikkat edin bakın. Az önceki soruların aynı mantığı var. Buranın beş olması isteniyor. Fakat x yerine kaç yazarsam beş bulurumu burada biraz zor cevaplandırırız. Bu yüzden burada şunu söylüyorum. X kare artı x eşittir beş olsun. Hiç x'i falan bulmaya çalışmıyorum.
Verilen denklemde şu ifadeyi oluşturmamız gerekiyor. Sağ tarafa baktığınızda ben burayı üç parantezine alırsam x kare artı x eksi bire dönüştü. E biz zaten x kare artı x yerine artık arkadaşlar beş yazacağımızı biliyoruz. üç çarpı beş on beş eksi bir. Demek ki arkadaşlar f beş dediğimiz ifade de artık on dörde eşit oldu. Tekrar söylüyorum. X yerine kaç yazacağımı bulamadım. Fakat içeriği beş yapabildiğimiz anda ki zaten soru bizden x yerine kaç yazılmalı diye sormadı. F beş nedir diye sordu. Ben de bu içerideki ifadeyi beş yaptım. Benzerini karşıda üç parantezine aldığımızda yakaladık. üç kere beş on beş, sonrasında da bir çıkardık ve sonucumuz da on dört oldu. Geldim on dördüncü sorumuza. Fx eksi iki artı fx eşittir iki x artı a eşitliğini sağlayan f fonksiyonu için f üç eşittir beş ve f bir eşittir üç olduğuna göre a nedir diye sorulmuş. Şimdi bu tarz sorularda bizim ya denklemi bulabiliyor olmamız lazım ya da verilen bilgileri yukarıda verilen denklemde yerine yazdığımızda bunların kendiliğinden oluşuyor olması gerekiyor. Şimdi başlıyorum. X eksi iki ve x. F üç ve F biri yakalamam lazım. Az çok fark etmişsinizdir. Şöyle yapıyorum. X gördüğüm üzere üç yazdığınızda e burada da x gördüğüm yere üç yazıyorum. üç eksi iki F bir artı F üç eşittir. X yerine üç yazmıştım zaten. iki çarpı üç artı A. F bir bunu biliyorum üç. F üçü de biliyorum beş eşittir altı artı A. Gördüğünüz gibi sol taraf artık sekiz oldu. sekiz eşittir altı artı A. altıyı da karşıya aldığımızda A da artık arkadaşlar ikiye eşittir dedik. Geldim on beşinci sorumuza. Yani bu soru yazılıda da karşınıza çıkar, haberiniz olsun. Bunu şimdiden şöyle yıldızlayayım. R'de tanımlı f ve g fonksiyonları için f üç x eksi bir eşittir g x artı yedi, g iki x artı üç eşittir beş x eksi bir olduğuna göre f beş nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar şimdi buranın beş olması isteniyor. Az önceki sorularda olduğu gibi yazıyorum. üç x eksi bir eşittir beş, üç x eşittir altı. Her yeri üçe böldüm. X demek ki arkadaşlar iki olmalı. Şimdi x gördüğümüz yere iki yazdığınızda her yerde artık iki yazıyorum. F beş eşittir g iki artı yedi yani g dokuz. Şimdi ben f beşi bulamıyorum çünkü f'in denklemini bilmiyorum. O yüzden bununla uğraşmaktansa g dokuzu bulmak daha mantıklı. Çünkü g'nin denklemini biliyorum. G'nin denklemi aşağıda. Buranın bizden dokuz olması isteniyor. iki x artı üç eşittir dokuz. iki x eşittir altı. Her yeri artık ikiye böldüğümüzde demek ki x yerine üç yazarsak zaten f beşi de elde etmiş oluyoruz. X yerine artık üç yazdım. G dokuz eşittir beş çarpı üç eksi bir. on beşten bir çıkardık. Sonucumuz on dört oldu. G dokuz on dört. E, G dokuz aynı zamanda F beşe eşitti. Demek ki arkadaşlar F beş değerimiz de on dörttür diyoruz.
Geldim on altıncı sorumuza. R'de tanımlı f fonksiyonu fx eşittir iki x eksi beş olduğuna göre f iki x artı bir fonksiyonunun fx artı iki türünden eşiti nedir diye sormuş. Yazılıda bu hakikaten seçici bir soru olur arkadaşlar. Haberiniz olsun. Birbiri cinsinden yazma soruları bizim en çok problem yaşadığımız soruların başında geliyor. Şimdi x'in, f'in içindeki x'in iki x artı bire dönüşmesi istenmiş. Yazıyorum. F iki x artı bir eşittir. X yerine iki x artı bir yazdım. Unutmayın. iki çarpı iki x artı bir eksi beş. Yani f iki x artı bir fonksiyonu dört x artı iki eksi beş. O da artık arkadaşlar dört x eksi üç oldu. Şimdi bu birinci bilgi. Bizim bir de diğer ifadeyi yakalamamız lazım. Yani fx artı ikiyi yakalamam gerekiyor. Bu yüzden x gördüğüm yere, x gördüğüm yere bu sefer x artı iki yazıyorum. Fx artı iki eşittir iki çarpı x artı iki eksi beş. Fx artı iki eşittir iki x artı dört eksi beş. Fx artı iki de artık iki x eksi bir oldu. Bu da ikinci bulduğumuz ifademiz. Şimdi arkadaşlar dört x eksi üç, iki x eksi bir az çok fark etmişsinizdir. İki katı gibi duruyor. Ama ben bu tarz ifadelerde hani e, birbirine benzetelim, işte iki ile çarp, üç ile çarp, beş ile çarp. Hani bununla uğraşmayalım. Buradaki mantık şudur. Ortak olan ifadeleri yakalamak lazım. Ve denklemlerin birbiri türünden yazılma sorularında ortak ifade her zaman değişkendir. Yani x ifadesidir. Bu yüzden ben de burada x'i yalnız bırakıyor olacağım. Eksi biri karşıya aldığınızda iki x dediğiniz ifade f x artı iki artı bir oldu. Şimdi gördüğünüz gibi bizde dört x var. Biz iki x bulduk. O zaman ben bu ifadeyi iki ile çarptığımda dört x'i yakalamış oluyorum. Yani f iki x artı bir eşittir. Her yeri iki ile çarptım ki dört x'i zaten yakaladığımı söylemiştim. iki çarpı f x artı iki. Unutmayın bu ikiyi sağ taraftaki herkese çarpıyorum. Yanıma artı iki geldi. Eksi üç. Demek ki arkadaşlar f iki x artı bir fonksiyonu iki çarpı fx artı iki eksi bire eşittir dedik. Yani işlem olarak uzun gelebilir ama arkadaşlar bence en kolay mantığa sahip sorulardan birisi bu. Önce fonksiyon denklemlerini oluşturuyoruz. Ondan sonra da ikisinde de ortak olan ifadeler her zaman değişkenler dediğimiz ifadeler. Biz de o değişkenleri birbirine benzettiğimizde zaten f iki x artı bir fonksiyonu da fx artı iki türünden eşitini yakalamış olduk. on yedinci soruda da benzer bir ifademiz var. R'de tanımlı f fonksiyonu fx eşittir üç üssü x artı iki olduğuna göre fx artı dördün fx türünden eşiti nedir diye sormuş.
Hep şunu söylerim arkadaşlar. Derim ki konu ne olursa olsun, başlık ne olursa olsun, payınızda, e, kuvvetinizde, payınızda toplama çıkarma bırakmayın, kuvvetinizde toplama çıkarma bırakmayın. Bu yüzden önce burada bu x artı iki ifadesini parçalıyorum. Yani fx eşittir üç üzeri x çarpı üç üzeri iki. Yani fx fonksiyonu üç üzeri x çarpı dokuza eşit. Şimdi bu birinci bilgimiz. Bunu oluşturduk. Devam ediyorum. Sorunun bizden istediği ifadeye bir bakalım. Soru bizden x artı dört ile devam etmemizi istiyor. Yani x gördüğüm yere artık x artı dört yazıyorum. F x artı dört eşittir üç üzeri. Unutmayın x artı ikinin yerine değil, x'in yerine x artı dört yazdım. X artı dört artı iki. Yani fx artı dört fonksiyonu üç üzeri x artı altı ki bunu da soldaki gibi yazalım. üç üzeri x çarpı üç üzeri altı. Şimdi soru f x artı dördün fx türünden eşitini sormuş. Buradan sonra da ortak olan ifadeyi yakalıyorum. Bakın bu sefer ortak olan ifademiz üç üzeri x ifadeleri. O zaman bu fx fonksiyonunda her yeri dokuza böldüm. Demek ki üç üzeri x dediğimiz ifade aslında fx bölü dokuza eşit. Şimdi bunu aldık. Burada artık arkadaşlar yerine yazıyorum. F x artı dört eşittir fx bölü dokuz çarpı. Şimdi üç üzeri altı dediğim ifadeyi isterseniz dokuza benzetebilmek için şöyle söyleyebilirsiniz. Onu hemen farklı bir renkle yazalım. üç üzeri altı aslında üç üzeri iki üzeri üç, yani dokuz üzeri üç diye de yazabilirsiniz. Çarpı dokuz üzeri üç geldi. Burayı da sadeleştirdiğimizde burada unutmayın dokuz üzeri iki kaldı. Yani f x artı dört fonksiyonu seksen bir çarpı fx'e eşittir dedik. Yani bunu tekrar söylüyorum. Mantık belli, standart bir işlem var. Ama bunu deneme yanılmayla tutturamayız arkadaşlar. Unutmayın. Önce istenen ifadeyi elde ettik. Kuvvetteki bu toplama çıkarma ifadelerini düzenledikten sonra ve az önceki soruda çözdüğümüz gibi yine aynı yolu izledim. Dedim ki ikisinde de ortak ne var? üç üzeri x'ler ikisinde de ortaktı. Benzetilmesi istenen ifadedeki üç üzeri x'i yalnız bıraktığımızda da zaten arkadaşlar fx artı dört seksen bir çarpı fx'e dönüştü. Geldim on sekizinci sorumuza. R'de tanımlı f fonksiyonu için fx artı bir eksi fx eşittir iki, f bir eşittir yedi olduğuna göre f yirmi nedir diye sorulmuş. Yazılıda çıkar. Onu bir belirteyim. Şimdi biz bunlara merdiven tipi fonksiyonlar diyoruz. Bir denklem yok. Fonksiyonun bazı terimleri gördüğünüz üzere birbirine toplama çıkarmayla bağlanmış ve herhangi bir noktadaki değer verilerek başka bir noktadaki değer isteniyor. Şimdi birden yirmiye kadar saymayacağımız çok az. Çok uzun çünkü. Yani siz de bunu hani sayılar az bile olsa sakın tek tek işte yedi ekledim, iki ekledim, iki ekledim falan falan diye saymaya çalışmayın. Verilen bilgiyi verilen denklemde oluşturmaya çalışıyorum. X gördüğümüz yere bir yazarak başladığımızda X yerine bir yazarsam f iki eksi f bir eşittir iki oldu. Şimdi benim f yirmiye gitmem gerekiyor. X yerine bir yazdığımızda f iki eksi bir geldi. E, x yerine iki yazalım o zaman. X yerine iki yazdığınızda da f üç eksi f iki eşittir iki. Fark eden varsa hatta bir satır daha yazalım. X yerine üç yazdım. F dört eksi f üç eşittir iki oldu. Fark ettiyseniz bakın hep bir pozitif bir negatif, bir pozitif bir negatif geliyor. Bu şekilde devam ettim. yirmiye gelebilmem için unutmayın x artı bir büyük olan ifade yirmi olmalı. Eğer x yerine yirmi yazarsanız yirmi bire gitmiş oluruz. Bu yüzden x yerine en son arkadaşlar on dokuz yazdığınızda f yirmi eksi f on dokuz eşittir iki. Şimdi bunları taraf tarafa topluyorum. Bunları taraf tarafa topladığınızda şunlar sırasıyla sadeleşti bakın. Geriye kalan ifade f yirmi eksi f bir eşittir. Burada işte kaç tane iki var? Benim bunu bulmam lazım. İlk terim bir, son terim on dokuz. birden on dokuza kadar yazdım. Yani biz burada aslında on dokuz satır yazdık. Her satır ikiye eşit olduğuna göre on dokuz çarpı iki. F yirmi, F birin yedi olduğunu biliyorum. Eksi yedi eşittir otuz sekiz. Eksi yediyi karşıya aldığımızda da F yirmi artık arkadaşlar kırk beşe eşittir diyoruz. Evet, dersimizin sonuna geldik. Kafanıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa lütfen bizimle iletişime geçiniz. Yazılıya Hazır Mısın kanalından herkese tekrar tekrar selamlar.